Cömertin yemeği bile şifadır diyor Resulullah Aleyhisselam. Cömertin yemeği bile şifadır. Cimrininkisi hastalıktır diyor. Cimri adamın ekmeğini bile yemeyin. İkram etse de yemeyin. Tabii sen cimrisin, senin yemeğin yenmez de mi? Dayak yiyebilirsin yani. Adam senden güçlüyse iki tokat çakmaz. Cömertlik kadar güzel bir şey yok. Dağıtmak kadar güzel bir şey yok. Allah'ın fakirleri için, ilim ehli için ayırıp da seni aracı etmesi kadar güzel bir şey yok. Ne kadar güzel bir şey Müslümanların ihtiyaçlarını gidermek için koşturabilmek. Allah bizi böyle etsin. Cömertlerden eylesin. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve bir de Hazreti Cafer'in oğlu galiba. Hazreti Cafer'in oğlu Abdullah. Hazreti Abdullah onun ismi. Hac yolculuğuna çıkıyorlar üçü. İsimlere bak ha. Biri Hazreti Hüseyin, biri Hazreti Hasan, Hazreti Cafer'in oğlu Abdullah. Üç kişi çıkıyorlar fakat eşyalarını kaybediyorlar yolda. Eşyalarını kaybedince yolda giderken bir çadır görüyorlar. Bir bakıyorlar yaşlı bir kadın var çadırın içinde. İçeri giriyorlar. Demek ki artık çok nefesleri kesilmiş. Ya demiş, içecek bir şey var mı? İçecek. İçecek bir şeyin var mı? Kadın demiş ki bir tek koyunum var. Sağıp suyu, sütünü için. Hemen sütü sağmışlar, içmişler ama açlar. Demişler ki ablacığım, teyzeciğim, yiyecek bir şey yok mu? Demiş evladım bir tek koyunum var, kesin onu yiyelim. Kesmişler, yemişler. Yollarına devam etmişler. Çadırdan çıkarken demişler ki bak biz Kureyşliyiz. Kureyş'e yolun düşerse bizi bul. Biz de sana ikram etmek isteriz. İsim yok, adres yok. Telefon numarası yok. Sosyal medya hesabı yok. Bu kadar. Biz Kureyş ehliyiz. Gelirsen bizi bul. Peki demiş evladım. Gitmişler. Kocası bir gelmiş kadının çadıra. Nerede bizim koyun? Ya temin üç tane adam geldi. Ee, onlarla yedik biz onu. Kim bunlar? Bilmiyorum. Kureyşli biriyiz. Gelirseniz biz de size ikram ederiz dedi diyor. Lan böyle bir şey mi olur demiş karısı, kocası. İsmi yok mu bu adamın Kureyş'te? Nereden bileceğiz biz onları? Fakir insanlar çadırda kalıyorlar. Bunların bir süre sonra Kureyş'e yolu düşmüş. İsim de yok, cisim de yok. Kureyş'te ihtiyaçlı bir hale gelmişler. Kadın bir bakmış Hazreti Hasan'la karşılaşmış. Demiş beni tanıdın mı? Tanıyamadım. Demiş hani o ben. Aa teyzeciğim o sen misin? Hoş geldin, nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Al demiş bu bin dinar parayı. Bin tane de koyun sana hediye ettim. Şimdi demiş çık şu sokağa, dön şuradan git, orada da Hüseyin var benim kardeşim. Selamımı ilet. Gitmiş oraya teyze, beni hatırladı mı? Hatırladım. İşte Hasan gönderdi. Ha. Al demiş benden de bin dinar para sana. Bin tane de koyun benden sana.
Demiş ki Abdullah var. Abdullah İbni Cafer işte. Ona git. O biraz daha zengin. Ona git. Selamünaleyküm aleykümselam. Demiş ki al benden iki bin dinar sana. iki bin tane de koyun. Kadın çadıra dönüyor çöle. Dört bin dinar para, dört bin koyun. Kocasına demiş ki aha işte bak cömertliğin karşılığı. Hazreti Abdullah orada bir cümle söylemiş. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. İyi ki demiş bana en son geldin. Eğer ilk bana gelmiş olsaydın kardeşlerimi zor durumda bırakırdım. Çünkü onlar da benimle yarışmak isteyeceklerdi. Ben iki bin verirsem onlar da iki bin zorlayacaktı. Gücü yoktu. İyi ki son bana gelmişsin. İnceliği görüyor musun?